Kıymetli dostlar, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde İmbat plajına yürüme mesafesinde ultra lüks, harika 4+1 eğlenceli salon ve mutfak alanı olan özel bahçe, otopark ve havuz imkanlarını size sunduğumuz muhteşem bir villayla beraberiz. Köşe başı köşe konumda plaja yürüme mesafesinde sıfır ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmene uygun mimari bir çalışmanın olduğu harika bir villa gördük. Kıymetli misafirler, Altınkum plajına 2,5, şehir merkezine 2, İmbat plajına 900 metre mesafede harika villaların bulunduğu bir bölge içerisine en iddialı harika dizayna sahip bir villa gördük. Siz de bu harika villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Bu villayı aldığınızda 4 duvar değil de harika ultra lüks bir yaşam alanı satın almış oluyorsunuz kıymetli misafirler. Buradan çağrım. Eğer bir villa almak istiyorsanız, gerçekten bir villa almak istiyorsanız bu villa tam size göre. Bu villayı almak için önce bizimle iletişime geçin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaliteli yaşamlar, ulaşılabilir fiyatlar.